Liseye geçiş sınavı diye. Sizin <laughs> zamanınızda var mı bilmiyorum. Çünkü geleceği bilmiyorum mantıken. Tamam. Tamam. Ondan sonra ben bir hastaydım o zamanlar bayağı bir ve ilaç kullanıyordum. Nasıl bir ilaç biliyor musun? Bir toz var, tamam mı? Açıyorsun kabı, tozu atıyorsun. Sıcak su ekliyorsun ve karıştırıyorsun böyle. Ondan sonra yaptığım iş, ilacı alıyorum. Turuncu böyle ilaç. Annem bir tek zaten biz annem izliyor şu an. Ben ve annem biliyor bu kanalı. Babam bilmiyor. Yani dedeniz. Babaanneniz biliyor ama dedeniz bilmiyor. <laughs> Annemin de bu haberi yok. Utanç verici bazı anılardan. İşte bu andan haberi yok annemin. Kötü olmuş olabilir o yüzden. İşte kantinciye dedim ki abi sıcak su koy, ilacı karıştırmam gerekiyor diye. Sonra sıcak suyu verdi. Çaydanlıktan kaynattı. Köpüktü böyle, fokur diyorsun öyle bir şey yani. Sonra bunu sınıfa getirdim. Arkadaşlarım dedi ki Kadir lav mı içiyorsun dedi yani. O kadar sıcaktı ki yani o kadar fokur diyordu ki inanamazsınız. Ben ilacı içiyorum. Dersin ortalarındayız. İlaç ders başlarındayız hatta. Yani hoca geldi tahtaya bir şeyler yazmaya başladı. Yazdıktan sonra 3-4 dakika geçtikten sonra bizim yazmamız gerektiği yerde benim kolum o suya çarptı ve üzerime düştü. Nereye düştü biliyor musun? Şuraya, yani sağ bacağımın dizden üzerine düştü. Tamam mı? Böyle, böyle her yeri geldi. Ondan sonra o kadar sakin bir sesle dedim ki hani bir insan bir üzerine kaynar su döküldüğünde bir tepki verir, anladın mı? Yani ay falan filan der. Ben o kadar bir sakin tavırla şöyle dedim. Sadece yanıyorum. Hani kalemi bıraktım şöyle. Koydum bu kalemi. Dedim ki yanıyorum. Herkes bağırarak gülmeye başladı böyle. Hani Kadir, hoca dedi ki o kadar paniklemişti ki hoca hadi Kadir tuvalete koş falan filan demişti. Sonra ben gitmiştim böyle. Çok sakin bir şekilde yine. Sonra arkadaşım falan gönderdi. Koridordan gülme sesleri geliyor. 5 dakikadır da geliyordu vallahi. 5 dakikadır geliyor. Yani tuvaletteyim ben. Bacağımı peçeteyle soğuk suyla falan peçeteyi ıslatmışım soğuk suyla. Bacağımı koymuşum yani. Islak mendil gibi. Şöyle. Bu bacağım ya şöyle koymuşum ıslatıp böyle. Gel gel video.
Anneniz uyandı bu arada. Babaanneniz. Böyle. Şimdi burayı keseceğim ve saat 12'de yeniden bir tane daha video çekeceğim. O videoyu bile birleştireyim çünkü hem saat 8 bir enerjim yok yani sabah saatin 8'e yani ne olabilir ki? İşte utanç verici bir anımdı bu mesela yani. Tamam. Yeniden geldim. Şimdi saat 12, 12.30 gibi şu an saat. Anılarımı anlatmaya devam ediyorum. Şimdi ben İslamcı bir adamım. Ben dinimdeyim. Namazımı kılar, abdestimi alırım. Kur'an-ı Kerim'i okurum. Anlayacağınız şeydim o zaman da. Yani öyle bir insandım. İnsandım. Dım evet yani. Çünkü 6. sınıfta 5. sınıfta falan çok İslam şeydi yani benim için. Önemliydi. Namaz kılardım 5 vakit. Kur'an okurdum, abdestli falandım. Anlayacağınız çok şeydim yani. Dinime düşkündüm açıkçası. Ve böyle olduğu zamanlar birkaç daha arkadaş daha vardı benim gibi ve cuma namazı kılıyorduk. Ve bizde bir öğretmen eşlik ediyordu. Erkek bir öğretmen. Ben X ve Y diye bahsedeceğim. X ve Y diye. O ikimiz çok yakın arkadaşız. Bayağı yakın arkadaşız. Ben X ve Y aşırı yakın arkadaşız. Tüm erkekler cuma namazı olarak toplandık gidiyoruz. Yani biz X ve Y ben cuma namazına ikna ettik bizim erkekleri ve cuma namazına gittik. Sonra cuma namazını kıldık. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah falan filan. Sonra derse başladık. Öğlen teneffüsünden sonra bir ders oldu, iki ders oldu. Sonra son iki derse geldik. Son iki derslere bizi cuma namazına götüren erkek öğretmen var. Bizimle cuma namazını kılan. X ve Y ile, benle ve sınıftaki diğer ikna ettiğimiz arkadaşlarla beraber kılan var. Ve sonra biz birazcık da hani o hoca iyi bir hoca ama çok iyi bir hoca işte. Çok iyi bir hoca olduğu için sorumsuzca derste konuşuyorduk. Sorumsuzluk yani işte sorumsuz bir insanız. O zaman 6. sınıfta tabii ki de. Hoca dedi ki kızdı. Susun ya dedi erkekleri falan. Sonra hoca kızdı. Biz sizinle cuma namazına gittik. Sizin Şeyiniz ne? Siz ne yaptınız dedi. Sizin dinlediniz mi Cuma hutbesinde dedi. Hani kızacak bir yer arıyor. Kızdı. Kızması, sinirlenmesi geçmediği için dedi ki Cuma hutbesi. Hutbe ne demek söyleyeyim. Cuma namazını kıldıran insanın o günün önemini ve birkaç tane önemli şeyi anlattığı, dua okuduğu, namaza başlamadan önce Kur'an-ı Kerim'den bir veya başka bir şeyden okuduğu bu yani, okuması yani, bu hutbedir yani, imamın bir şeyler anlattığı güne özel. Ve biz de bazıları elini kaldırdı 15 kişiden. Mesela bir tanesi, 3 tanesi, 10 tanesi kaldırdı, 5 tanesi kaldırmadı. Sonra hoca elini kaldırmayan birisine sordu. Ne sordu diye. Hocam bilmiyorum dedi. Sonra ben de anladım. Ben de dinlememiştim <laughs> bu arada Cuma hutbesini yani. O yüzden benim elim inikti. Yani 5 kişinin inik, 10 kişinin kalkıktı. Sonra hoca sorduğu an ben de anladım ve elimi kaldırdım. Hani ne anladım biliyor musunuz? Hoca anlamayanlara soruyor yani. Dinlemeyenlere, Cuma hutbesini dinlemeyenlere, anlamayanlara soruyor. O yüzden ben de anlamamıştım ama dedim ki eğer ben bunu kaldırırsam hoca bana sormaz. Sonra anlamayan 4 kişiye, ben 5.ydim ama kaldırdım işte. Anlamayan 4 kişiye daha sordu. 3 kişiye daha doğrusu. Birisine sormuştu zaten. Sonra hoca anlatmaması için galiba birisini kaldırdı. Sonra kaldıra kaldıra beni kaldırdı. Ondan sonra olayları tahmin edersiniz yani. Edersiniz. Oğullarım, çocuklarım, evlatlarım. Evlatlarım diyeceğim size artık. Çünkü anneniz öyle istedi. Babaanneniz. Anneniz diyorum, benim <laughs> annem ya. İnanılmaz ya. Babaanneniz öyle istedi. O yüzden. Yani bu da babanızın bir anısı. Oğullar, evlatlarım. Evlatlarımla oğullarım çok aynı geliyor. Ama evlatlarım çocuk ve kız olabilir. Oğullarım sadece erkek. Çocuk ve kızlarım bu arada. Başka utanç verici anılar arıyorum şu an. Gurur verici bir anımı anlatayım mı size? Utanç verici değil, gurur verici. Çok çirkinim ha. Harbi çok çirkin adamım ben. Kilo vermem lazım. Bir gün sınıftayız ve özel okulda okuyorum ben. Hani önceki anımdan da anlamışsınızdır zaten. Özel okulda okuduğum için sınıflar ya çok az oluyor ya da çok fazla oluyor. Mesela 40 kişilik sınıf vardı ya da 15 kişilik sınıf vardı. Böyle çok değişiyordu. Ben de bir gün, bir yıl daha doğrusu 40 kişilik sınıfa aktarıldım. Öyle şans oldu. Ve 40 kişilik sınıfta sınıflar çok büyük ve Yani duvarın mesela nasıl desem şu, bak şunu sınıf olarak düşünmeniz lazım. Şurası kapıydı, şurası. Şurası öğretmenler masasıydı. Şurası akıllı tahta, şurası. Şurası da kara tahtaydı. Tebeşirle yazılan. Siz bilmezsiniz belki. Belki. Buralarda da full sıralar vardı. Bak full böyle. Buralarda oturuyorlar köşelerde. En arkada bak burası en arka. Ben tam şuradaydım bak. Şurada birisi var. İkili sıraydı. Şurada, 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 şurada. Ben şuradaydım. Sonra hoca bir soru sordu. Hoca tabii ki de bana söz hakkı vermedi. 40 kişide 1 bölü 40 olasılık var. Sonra hoca bir soru sordu. Herkes parmak kaldırdı. Çok basit bir soru diye. Sonra 39'u bilemedi. Sonra hoca beni kaldırdı. Ben bildim. Herkese kapak oldu. Güzel bir anımdı. Soruyu hatırlamıyorum ama bir anım daha var. Bir anım. Yine aynı sınıftayım. Aynı sınıftayım. Bu sefer yer değişimi oldu. Ben şuraya geçtim bak. Şura. Hoca şuraya yazı yazıyor bak. Kara tahtaya. Kara tahta. Ben de şuradayım. O kadar %5'lik bir açı farkı var. %5'lik sadece bak. Üçgen olsa %5'lik bir açı farkı olurdu. 5. O kadar göremiyorum ki kara tahtayı. O kadar göremiyorum ki. Hani hocam biz okuyamıyoruz falan filan dedim. Hani yanımdaki arkadaşımla beraber. E, sonra hocam da oğlum ben ne yapabilirim ki dedi. O da tamam hocam biz anlamaya çalışırız yapabildiğimiz kadar dedim. Ve ben anlamaya çalışıyorum olabildiğince. İki sıraya böyle. Şuna soruyorum ben de yanımdaki İsmail adlı arkadaşım. Dedenizin ismi bu arada İsmail, bilirsiniz. Biliyorsunuz zaten. Bilirsiniz diyorum ya. Buradaki arkadaşıma soruyorum hani anlamak için. Yanındaki sıraya şöyle. O da hafiften anlatıyor. Sonra bir gün geldi. Yine aynı şekilde aynı hoca tahta hoca oraya yazıyor tahtada. Yandaki sıra arkadaşımla o hocayla kavga etmiş. Hoca konuyu anlatırken dedi ki ben seni kaydırırım dedim. Mesela o anki işlediğimiz konuyla alakalı bir örnekten yola çıkarak bir şey dedi. Seni atıyorum. Ne yani?
Atıyorum düzensiz cümleyi. Mesela dolaylı cümle yani. Dolaylı cümle yani anlamsız cümle yani. Özne nesnenin falan yer değiştirdiği var ya. Özne ile nesnenin yer değiştirdiği falan. Anlamsız, düzensiz, bozuk. Adını unuttum. Şıklarda görse yaparım ama senin gibi cahil değilim evladım. Maalesef ki cahil değilim yani, ne yapalım. Babanız zekiydi. Konuyu sapmayayım. Hep konudan sapıyorum. İşte öyleydi yani. Bir gün kavgalıydı işte. Hoca bir örnek vardı. Benim sıra arkadaşıma laf sokması için. Sıra arkadaşıma laf sokması için. Sonra lafı soktu ama soktu laf mantıklı değildi. Nasıl desem, hocanın konuyla anlattığı yanlıştı gibi gözüküyordu yani. Mesela doğrusu X ise hoca laf sokmak için yanlışı söyledi yani Y'yi söyledi, anladın mı yani? Seni bak dün konuşmuştuk biyolojiyle alakalı. Mesela ben demiştim ki DNA ikiye katlanıyor demiştim, anladın mı? Ama hoca dedi ki ben de seni kromozomlar ikiye katlandığı gibi katlarım demişti. Atıyorum. Ve arkadaşım da demişti ki hocam iyi de kromozom ikiye katlanmıyordu diye. Hiç havalı değil ama bak eğer size anlatabilseydim yani düzgün konuşabilseydim, normal konuşabilseydim, anılarımı güzel aktarabilseydim size anlatabilirdim ama videoyu yeniden çekmeye üşeniyorum açıkçası. Üşendiğim için de yapmayacağım böyle bir şey. Anladığınız kadar yani, özür dilerim, ne diyeyim. Yani başka anı bulamam yani. Böyle hayatta güzel bir anım yok. <laughs> Evet, bir kere halı sahadayız. Halı saha böyle ama küçük halı saha. Bizim çok iyi futbol oynayan arkadaşımız var yani. Hani hayali gelecekte futbolcu olmak ve gerçekten de onun kadar yani futbolcu olacak kadar yeteneği ve yaşına göre başarısı var yani 5. sınıftayken. Gerçekten olabilir yani. İnanıyorduk ve ben hala inanıyorum açıkçası. O tabii 5 yıldır 6 yıldır görüşmüyoruz ama inanıyorum onun yapabileceğine. Ee, işte bir gün çocuk yukarıdan top atıldı. Çocuk bir gün rövaşataya kalktı. Direkt rövaşata. Böyle direkt 90 derece Ronaldo gibi döndü işte. Dönüyor ya. Onun gibi kalktı havaya. Bir gol attı. Aklına yani böyle 90'a. Dedim ki bugün bu çocuk Cristiano Ronaldo olacak. Yani o kadar güzel bir gol attı yani. Çok güzeldi.
Ama yere düştü ve kolu kırıldı. Böyle kolun üzerine düştü. Ta 1,5 metreden falan. Ve kolu kırıldı. Bir bağırdı, bir bağırdı. Aklın hayalini. Aa, aa, aa diye. Sonra ambulans falan geldi. Sonra iyi oldu. Güzel. Bir gün ben dediğim gibi dinime çok bağımlı bir insanım. Ve X ve Y ile beraber namaz kılıyoruz işte. Ve yine o bize kızan hoca var. Beraber namaz kılıyoruz. Müsait bir okulun bize ayırdığı müsait bir yerde. Kıldık. Hoca dedi ki gelin size dondurma ısmarlayayım. Ve ısmarladılar. Biz hocam istemiyoruz dedik ama istemememize rağmen hani bunu ağzımız istemiyordu. Yani beynimiz istemiyordu ama gönlümüz istiyordu. Çünkü bedava dondurma ve 2,5 lira falan kaliteli bir dondurma. Yani ve bu dondurmayı yedik. Sonra o hoca yine biz çok ses çıkarttığımız için yine biz değil tüm sınıf çok ses çıkarttı o zaman da. Ve biz hoca yine kızdı. Ama işte sonra hmm, herkese kızdı böyle baya baya. Bir dedi ki böyle açıkçası herkesin hatasını söyledi, tamam mı böyle hani sen ders çalışmıyorsun falan filan diye. Sonra sıra bana geldi, dedi ki Kadir gerçekten çok iyi, çok iyi dedi. Hem okul sıralamasında çok başarılı hem öğretmenlerine iyi davranıyor, derste iyi, hem hani bu karşılaştırma konusu değil ama benim için namaz kılıyor ve imanına bağımlı birisi ve bu gerçekten iyi bir şey. Hani sizin kılmanız gerek yok ama kıldığı için benim için yine de bir puan önde gibi bir şey dedi. Ve gerçekten derslerim çok başarılıydı. Öğretmenler tarafından gerçekten çok seviliyordum. Belki dikkatim dağınıktı. Bu arada bu olay cuma namazından sonra oldu. Bak sonra, önce değil sonra. Sonra hoca beni direkt mükemmel olarak tanımladı. Sonra dedi ki hocam, bir arkadaş dedi ki hocam e, hocam Kadir'i çok pohpohluyorsunuz dedi. Yani çok özel okullu olduğu için büyük ihtimal Kadir yani namaz kıldığı için Kadir namaz kıldığı için ona çok yalakalık yapıyorsunuz falan filan dedi. Sonra X ve Y olarak tanımladığım arkadaşlarım hayır dedi. Öyle bir şey yapmıyor. Kadir gerçekten iyidir. Bunu sen de biliyorsun falan dediler. Sonra hoca itiraz eden arkadaşımı tahtaya çıkarttı. Ve ona bir soru sordum. Sonra bir tane daha soru sordu. İki tanesi bilemedi. Sonra bir tane daha sordu. Onu da bilemedi. Üç tane soru sordu ve üçünü de bilemedi. Sonra o soruları hoca aynı anda bana sordu. Ve üçünü de bildim. Sonra dedi ki işte seninle Kadir arasındaki fark bu. Şu an Kadir'den daha kötüsün dedi. Sonra o da tamam hocam dedi, sustu. Sonra X ve Y'yi çağırdı. O da başarılı. O ikisi de üçünü de doğru bildi. Başka bir soru sordu hoca. Başka başka farklı sorular. Ve o üç, o X ve Y de üçünü de doğru bildi. Sonra dedik ki özür dilerim. Böyleydi. Yani tüm o ses geldi yani sınıfa. O üstünlük sesi güzeldi. Evet, aklıma ne gelmedi. Gelmiyor ama daha fazla. Anne, gelir misin? Şimdi babaannenizi çağıracağım.
Yoruldum lan.
Al. Babaanneniz var burada. Al.
Oğlum çok çirkin ya. Yapma ya.
Sen hep çirkinsin zaten. Hiç endişe.
Ama aşk olsun.
Sen hep çirkinsin anne.
Sen benim can ciğerimsin. Oğlum beni çekme ya. Ayıp bir şey.
Çekmemizi ama oğlu.
Temizlik yapıyorum.
Bakın şimdi de bizim ailemiz olarak her ailemiz olarak bir şeyimiz var böyle. Her iki günde bir, her üç günde bir balkonumuz büyük bizim. Birazcık büyük bir balkonumuz var. Balkonda konuşuyoruz biz. Annem mesela Türk kahvesi yapıyor, çay yapıyor ve çay veya Türk kahvesi eşliğinde konuşuyoruz. Eskiden anıları anlatıyoruz falan. Ve ben bunun gibi bir şey derim. Hani bu videonun esinlenmek zaten buradan geldi. Yani balkonda konuştuğumuz konudan esinlendim. Ben anneme şunu sordum. Anne, utanç verici bir anın nedir diye. Annem dedi ki tamam oğlum anlatıyorum. Ben edebiyat dersindeyim. Hayır dur. Pardon, yanlış anı, yanlış anı, özür dilerim. Annem utanç anı, utanç verici bir anın var mı oğlum? O var mı diye sordum anneme. Ben sordum anneme, özür dilerim. Senden niye özür diliyorum lan ben? Ben senin babanım yani. Ben anneme sordum ki anne, bu utanç verici bir anın var mı? O da dedi ki var oğlum. Ben şimdi bir iş görüşmesindeyim. Birkaç tane şirketin aynı çatı altında toplandığı bir iş görüşmesindeyim. İş yemeğim var böyle. Herkes ortadan bir şeyler alıyor böyle. Bir de çorba gibi bir şey var, tamam mı? Böyle bir kaşık olduğunu düşün. Japonlar gibi. Japonlar gibi böyle bir kaşık var. Ve o kaşıkta ek gibi, nasıl desem, kanepe gibi bir şey var, nasıl desem. Küçük bir ekmek düşün. Onun içine peynir, marul ve sos, salam falan koyuyorlar. O yani. Ve onu da kaşığın üzerine koyuyorlar.
O kaşığı tutup alıp yemem falan gerekiyor. Öyle bir şey. Annem de almış bir çatal kaşığı böyle al diye almış böyle koymuş. Almış koymuş. Annem sonra iş arkadaşları falan uyarmış. Ondan sonra anlamış nasıl çalıştığını. Evet, bu da babaannenizin utanç verici bir anısıdır. Bir de çok küçük, çok kısa bir şey söyleyeceğim. Söylemeyeceğim. Sizi seviyorum evlatlarım. Oğullarım demedim bu arada. Evlatlarım dedim.